Bak nasıl yakabilmiş miyim?
Baktım.
Bak.
E, olmuş işte. Hadi biraz yakabilmişsin gibi. Bak devriliyor devriliyor.
Ya böyle yakılır bu ateş işte.
Evi yakacaksın lan. Oğlum ya artistlik yapma, alt üstü bir ateş yaktın ya.
Hadi gel içeriye gidelim.
Tamam gidelim hadi. Gidelim lan. Çek şu terlikleri şuradan, Allah Allah, önüme koyuyorsun.
O geçen gün grev yapan tavuklar vardı ya.
Ee, ay ne yaptın lan tavuklara?
Onları kestik.
Ya niye?
Onları yiyeceğiz.
Ya baba çocukların hakkını versenize, niye kestiniz çocuk? <laughs> Tavukları kesmiş ya.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü.
Al. Ne kere olan ya. Oğlum ay kız mıyım ben?
Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Neyse sesi güzel. Bana iki bok verdin yok, o eti ver bari.
Kalk, uyan.
Ver lan. Allah! Tepsiye bak lan, tepsiye bak. Baba bey, baba bey. O tepsinin de haline mantarlar, tavuklar, pirzolalar. Allah'ım ne güzel doğum günü kutlaması bu. Keşke her gün doğum günü kutlasak ya.
Dördüncü yaş günün şerefine sana
E, e. Tamam.
dört parça pirzola atıyorum.
Ne?
Bu dört parçanın hepsini etiyle, kemiğiyle, yağıyla sana yedireceğim.
Niye dört parça? Niye beş değil? Oğlum onların hepsini benim yemem lazım zaten.
<laughs>
Sen gülme, o gülüş benim gülüşüm bir kere, tamam mı? Niye dört parça? Niye kendimizi sınırlıyoruz?
Bak dördü senin, ikisi benim. Anlaşalım.
Yo.
Tamam.
Yok kusura bakma, seninkini de ben yiyeceğim valla. Hiç kusura bakma baba. Doğum günüm seher, hepsini benim yemem lazım.
Lan lan alev aldı, alev aldı, alev aldı.
Aa! Lan üfle. Üfle lan üfle. Ya ciğeri yetmiyor be. Üfle şunları, çek şunları şuradan çek ya.
Kızım vallahi senin etler yanıyor, haberin olsun.
Etlerim yandı ya. <laughs> Ya. Zaten bir işte beceremizden şaşarım. Çek lan şu etleri.
Senin etler yanıyor, haberin olsun.
Etleri çek. Babacım etleri çeker misin lütfen ya? Allah'ım gitti. Ulan kırk yılın başı bir et vereceğim dedi.
Hadi bu sefer de alev alsın da görelim bakalım kızım.
Almaz. Almaz zaten.
Benim kızımın etleri yanamaz.
Tuz gölü dökmüşsün oraya. Oraya.
Çünkü bugün benim kızımın doğum günü kardeşim.
Ya bir sus. Oğlum oraya bir tuz gölü dökmüşsün. O ateş nasıl pişirecek onu?
Hoppa.
Ateş nasıl pişirecek? Ya etler pişmeyecek. Şimdi çiğ çiğ yiyeceğiz ya. Çatır çutur tuz sesi geliyor. Çekil üstüne sıçrayacak. Çekil. Adam çekil.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim.
Al işte. Ya biz seni dinlemeye mi geldik buraya? Ama hadi pişsin hadi.
Gel biraz bana, gel biraz daha.
Hadi ne zaman pişecek? Ya ne zaman pişecek? Öpmese var ya mümkün değil durmama.
Arşa çıksın namelerim.
Çek elini kolunu. Elini kolunu çek, sarkıyorum.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim.
Çekil şuradan. Ya sen söyleyemiyorsun. Bırak ben söyleyeyim bari. Azıcık da ben söyleseydim.
Gel biraz bana, <laughs> gel biraz daha.
<laughs> Ya Allah'ım daha tavuklar atmamış. Daha şu etleri ver bari.
Hadi bir in bakalım.
Ver etleri ver. Ya inmiyorum ben.
Sözüm söz, her yaşın için
Allah. E. İyice bas.
bir tane
Onu iyice bas lan.
pirzolam var.
Ha. Demek ki on yaşına gelsen on tane pirzola yiyeceğim.
Aha bu senin tabağın.
İnşallah bir an önce on yaşına gelirim.
Soğusun ama soğumadan yiyemezsin.
Tamam.
Vallahi vereceğim lan. Bu, bunlar senin.
Tamam ver lan. Oğlum ver tamam, bekliyorum. Hiç inandırıcı gelmiyor mu?
Benimkiler de orada bak. İki tane de benim var. Onları da ben alacağım.
Ya kesin sen kendine saklamışsındır lan. Kesin saklamışsındır. Ver parça. Ver. Ver yap ver.
Azıcık sıcak.
De ne olacak?
Zaten senin yüzünden bir sıcak eti yemedik ver. Hah, teşekkür ederim. Bak, üfleyip de veriyor, kıyamıyor da. Uğraştırma. Oğlum uğraştırmadan ver ya. Ya hani doğum günümdü bugün benim? Hani ben yiyecektim? Ne olur. <laughs> Ver, çok açım çok. Ver şunu lan. Allah'ın cezası herif. Ver şunu. Ya versene ya. Ya of ya yalandım durdum. Burnu sümüğümü yalamaktan bir hal oldum be. Şunu şuradan şöyle kaptım. Allah senle mi uğraşacağım artık, yeter ya. Oh. Oh.
Ne yapıyorsun?
Oh yiyeyim. E sana ne? Yemek yiyorum.
Niye beni beklemedin?
Ben ne bekleyeceğim seni? Bir saat oldu lan.
Niye beni beklemedin?
Bir saat oldu bir saat. Ne niye bekleyeyim ki seni? O etler benim değil mi işte? Aldım bir tanesi yedim ne güzel.
<laughs> Lan masadan et kaçırmak ne demek?
Ya be, beni her türlü şeye sen özendiriyorsun artık.
Çok ayıp.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun.
Kızma. Kızma tamam, bir tane daha yiyeceğim valla. Vereceksin değil mi diğerlerinde?
Ben zaten bunların hepsini sana verecektim.
Olsun.
Niye beklemeden hemen yedin?
Ya bekleyemem, çok açım, dayanamıyorum oğlum.
Al hadi.
Ver. Ver çabuk.
Al bakalım.
Ver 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 ver.
Böyle vereceğim bir de var ya böyle bir de.
Tamam ver. Onu bir bölseydin ulan.
Pideyle vereceğim. Al bakalım. Az önce bir tanesini yuttun.
Oğlum onu bir bölseydin.
Hiç burada üç tane var diye benimle oynama.
Tamam. Tamam yedik, bir şey demiyoruz ya. Diğerini yedik.
Çiğneyerek yut.
Ya sana ne?
Kızım tek ricam çiğneyerek.
Ya kes sesini be.
Kızım çiğneyerek yut.
Kes sesini. Yutmuyorum, çiğnemiyorum. Çiğnersem önümden alabilirsin belki. Acilen mideye indirmem lazım bunları çabuk. Oo. Şöyle katır kutur bir yiyeyim. Ver bakayım, ah, onu da yiyeyim. Ah.
Gariban köpek ekmek yiyor.
Ya kes sesini. Sensin gariban. Ne yapayım? Bölmemişsin. Patimle tutup bölmeye çalışıyorum.
Grev yapan tavukların öcünü alıyoruz.
Ya niye bıraksaydın?
Birazdan halledeceğiz onları. Bundan sonra büyük yumurtlayacaklarmış.
Oğlum bıraksaydın.
Konuştum ben.
Ya ço ya çocuğun hakkını versene çocukların.
Tamam.
Grev yapanı kesip yenir mi?
Tavukların içinde bulunduğu durumdan çıkarman gereken bir ders var mı?
E, yo, ne dersi olacak? Ne dersi olacak? Ne yapacağım? Beni de mi keseceksin lan? Beni de mi keseceksin dediğini yapmazsam? Ne, beni de mi yiyeceksin?
Aferin.
Bak ne, ne aferin?
Aferin aferin. Doğru biliyorsun.
Ya saçmalama baba, Allah Allah.
Gel şu artık daha küçük yumurtlayacağız diye diğer tavukları örgütleyen tavuğu buldum, gel.
E, o mu örgütlüyormuş? Getir bakayım onu, getir. Gel lan, sen niye küçük yumurta atıyorsun millete? Biz nasıl yumurta yiyeceğiz? Ver, ver onu da bir onun bir gününü göstereyim.
Küçük yumurtlayanların hepsini böyle yapacağız.
Heh, ver. Ah, teşekkür ederim.
Bir, bir dur lan oğlum, hani az önce laf ediyordun bırak grev yapsın çocuklar diye.
Tamam. Ya o ayrı, o ayrı, bu ayrı baba, Allah Allah.
Kızım tavukların grevini de an itibariyle sonlandırıyoruz.
Bana yapmasınlar grevi. Ne? E?
Bundan sonra büyük yumurtlayacaklarmış.
Ha, böyle mi bitiriyoruz? Tamam.
Ye bakalım hadi, afiyet olsun.
İyi, hadi şunları da bitireyim, bir daha böyle şeyler yapmasınlar.